Bugün elimizdeki kaynaklar bizi zamanda epey bir geriye götürüyor. Önümüzde tam 2400 yıldan daha uzun süre önce yazılmış bir metin var. Atinalı tarihçi Thucydides'in Peloponez Savaşı tarihi.
Evet.
Ama bu şey sadece bir savaş kronolojisi değil. Bize gönderdiğin bu kaynaklara baktığımızda savaşın neden patlak verdiğini, gücün psikolojisini, hatta demokrasinin kendi içinden nasıl çelişkiler barındırdığını görüyoruz.
Kesinlikle. Bir toplumun ahlaki olarak nasıl çökebileceğini de anlatıyor.
Aynen öyle. Amacımız da bu anıtsal eserin derinliklerine inip, bugünün dünyası için bile şaşırtıcı derecede geçerli olan o dersleri birlikte ortaya çıkarmak.
Çok doğru bir noktadasın. Zaten Thucydides'in kendi ifadesiyle amacı hani o anın alkışını kazanacak bir deneme falan yazmak değil.
Hı hı.
Onun derdi tüm zamanlar için bir kazanım oluşturmak. Çünkü şuna inanıyor, İnsan doğası temelde değişmez. Geçmişte ne olduysa gelecekte de benzeri hatta aynısı tekrar yaşanacak.
İşte biz de o benzerlikleri ve aynılıkları keşfetmeye çalışacağız.
Aynen öyle.
O zaman en başa gidelim. Her şeyi ateşleyen o ilk kıvılcıma. Kaynaklara bakınca insan şaşırıyor. Savaş devasa bir imparatorluk meselesiyle falan değil.
Hayır, hiç değil.
Adriyatik kıyısında Epidamnus diye pek de önemli sayılmayacak bir şehirdeki iç karışıklıkla başlıyor. Bu kadar yerel bir sorun nasıl oluyor da dönemin iki süper gücünü, yani Atina ve Sparta'yı on yıllarca sürecek bir savaşa sürüklüyor?
Bu klasik bir domino etkisi aslında. Olayların merkezinde üç şehir var. Epidamnus'un bağlı olduğu Korkira, yani bugünkü Korfu.
Tamam.
Ve Korkira'nın da ana şehri olan Korint. Şimdi Korint ve Korkira arasında bir tür sömürge ana şehir ilişkisi var ama kaynakların altını çizdiği gibi birbirlerinden hiç haz etmiyorlar.
Resmen nefret ediyorlar.
Evet. Epidamnus'taki siyasi gruplar arasında bir iç savaş çıkıp taraflardan biri Korint'ten yardım isteyince Korkira buna şiddetle karşı çıkıyor ve iki şehir arasında gerilim anında tırmanıyor.
Ama Atina ve Sparta hala bu denklemin içinde değil, değil mi?
Henüz değiller. İşte tam o noktada giriyorlar. Korkira, Korint'in kendisinden daha güçlü olduğunu biliyor. Tek başına başa çıkamayacağını anlayınca ne yapıyor? Yunan dünyasının diğer büyük gücü Atina'ya elçiler gönderip ittifak teklif ediyor.
İşte bu bütün dengeleri değiştiren hamle.
Kesinlikle. Çünkü o dönemde Yunanistan'da üç büyük donanma var. Atina, Korint ve Korkira. Atina'daki tartışma da tam olarak bu stratejik hesap üzerine kuruluyor.
Korkira elçileri Atina Halk Meclisi'ne çıkıp çok net bir argüman sunuyorlar.
Nasıl bir argüman bu? Yani ne diyorlar tam olarak?
Gayet pragmatik bir argüman. Diyorlar ki, bakın, eğer siz kenarda durursanız Korint gelip bizim donanmamızı ele geçirecek.
Ki bu çok büyük bir donanma.
Çok büyük. O zaman denizde birleşmiş Korint ve müttefiklerinin donanmasına karşı tek başınıza savaşmak zorunda kalırsınız. Ama bizi yanınıza alırsanız bu kaçınılmaz savaşta bizim gemilerimizle kendi gücünüze güç katarsınız. Bu tamamen bir güç hesabı.
Buna karşılık Korint de boş durmuyor, elçilerini yolluyor. Onlar daha çok ilkelerden, adaletten bahsediyor. Geçici bir avantaj için kalıcı huzuru feda etmeyin diyorlar. Bugün bize karşı yapacağınız bir adaletsizlik, yarın size daha büyük bir sorun olarak döner diye uyarıyorlar. Bu da çok mantıklı bir uyarı aslında.
Çok mantıklı.
Yani Atina Meclisi'ndeki hiç kimse bu uzun vadeli riski görmedi mi? Neden Korkira'nın o anlık stratejik vaadine kapıldılar?
İşte bu Thucydides'in insan doğası analizinin tam merkezinde. Elbette gördüler ama acil ve somut bir tehdit, yani Korkira donanmasının düşman eline geçme ihtimali, gelecekteki soyut bir tehditten her zaman daha ağır basar.
Korku yani.
Korku. O anda korku, adalet duygusundan çok daha güçlü bir motivasyon kaynağıydı. Atina, adaletten çok stratejik çıkarlarını düşündü ve Korkira'yla bir savunma ittifakı yaptı.
Kağıt üzerinde masum görünen bir hamle.
Aynen. Kağıt üzerinde bu Sparta ile yaptıkları barış anlaşmasını bozmuyordu ama herkes bunun ne anlama geldiğini biliyordu. Bu karar, reel politiğin yani ahlakı değil, salt gücü ve çıkarı temel alan siyasetin en net örneklerinden biriydi. Savaş artık kaçınılmazdı.
Bu reel politik meselesi, Atina'nın kendi kimliğiyle ilgili çok derin bir çelişkiyi de ortaya çıkarıyor sanırım. Çünkü kaynaklarda bir yanda Atina'nın kendine dair anlattığı o parlak hikaye var, diğer yanda ise gücünü nasıl kullandığına dair karanlık bir tablo.
Evet.
Thucydides bu karşıtlığı iki unutulmaz sahneyle resmen gözümüze sokuyor. Önce ideal tabloya, Perikles'in o meşhur cenaze nutkuna bakalım.
Evet, bu nutuk savaşın ilk yılında ölen askerler için yapılıyor. Perikles burada Atina'nın neden farklı ve üstün bir toplum olduğunu anlatıyor. Demokrasiyi, yasalar önünde eşitliği, liyakati, ifade özgürlüğünü övüyor. En çarpıcı cümlelerinden biri de şu, biz Atinalılar tartışmayı eylemin önündeki bir engel olarak görmenin aksine herhangi bir bilge eylemden önce onun vazgeçilmez bir ön koşul olduğunu düşünüyoruz.
Yani diyor ki, biz bir işe girişmeden önce enine boyuna konuşuruz çünkü Akıllıca bir eylemin ilk adımı budur.
Aynen öyle. Bu açık, cesur ve katılımcı bir toplum ideali.
Kulağa harika geliyor ama sonra metinde ilerliyoruz ve savaşın 16. yılına, Melos diyaloğuna geliyoruz. Melos, savaşta tarafsız kalmak isteyen küçücük bir ada.
Evet.
Atina, donanmasını gönderip onlara diyor ki, ya bizdensiniz ya da yok olursunuz. Meloslular ise adaletten, onurdan, tanrıların kendilerini koruyacağından bahsediyorlar. Atinalı elçilerin buna verdiği cevap, metnin en tüyler ürpertici kısımlarından biri bence.
Kesinlikle. Atinalılar bütün o adalet ve onur argümanlarını tek bir cümleyle kenara itiyorlar. Güçlüler yapabileceklerini yapar, zayıflar ise katlanmaları gerekene katlanırlar.
Bu kadar.
Bu kadar net. Devamında da şunu ekliyorlar, adalet dediğiniz şey ancak güçler arasında bir denge olduğunda konuşulur. Aksi takdirde konu bu kadar basittir. Perikles'in övdüğü o tartışmayı bilgelik sayan Atina'dan geriye hiçbir şey kalmamış.
Hiçbir şey.
Burada tek bir gerçeklik var, o da kaba güç.
Metnin bu kısmını okurken gerçekten kanım dondu. Perikles'in o muhteşem cenaze nutkundan bütün bir halkı kadın çocuk demeden yok etme noktasına gelmeleri. Melos direnmeyi seçince Atina adayı işgal ediyor, tüm yetişkin erkekleri öldürüyor, kadınları ve çocukları da köle olarak satıyor.
Evet.
Bu inanılmaz bir çelişki. Yani Atina kendi vatandaşları için dünyanın en gelişmiş demokrasisini kuruyor, ifade özgürlüğünü tartışmayı kutsuyor ama sonra gemiye atlayıp başka bir adaya gidiyor ve ya bizdensin ya da ölürsün diyor. Sanki iki farklı devletten bahsediyoruz gibi.
Tam olarak öyle.
Bu, gücün insanları ve toplumları nasıl ikiyüzlü yapabildiğinin en acı örneği sanırım.
Thucydides'e bu kadar büyük yapan da tam olarak bu. Taraf tutmuyor, ahlak dersi vermiyor, sadece olanı en çıplak haliyle önünüze koyuyor. Size bir yanda idealize edilmiş özgürlükçü Atina'yı gösteriyor, diğer yandaysa acımasız emperyalist bir tiranı.
Diğer yanda da
Ve o soruyu doğrudan sormasa da okurun zihnine kazıyor. Bir devlet kendi içinde demokratik olup dışarıya karşı zalim bir tiran olabilir mi?
bu soru 2400 yıldır siyaset felsefesinin merkezinde duruyor, değil mi?
Kesinlikle.
Melos'taki bu acımasızlık, Atina'nın ahlaki olarak ne kadar yozlaştığını gösteriyor. Peki bu yozlaşma sadece dış politikayla mı sınırlıydı? Savaş, Atina'nın kendi içine, evlerine, sokaklarına nasıl bir etki yaptı?
İşte bu, Thucydides'in analizinin bir diğer parlak yönü. Savaşın sadece cephedeki yıkımını değil, toplumun dokusunun nasıl parçaladığını da anlatıyor.
Bunun en korkunç iki örneği var. Veba salgını ve iç savaş, yani onun deyimiyle stasis.
Önce vebadan başlayalım. Savaşın ikinci yılında Perikles'in stratejisi gereği bütün kırsal nüfus Sparta ordusundan korunmak için Atina'nın surları içine çekiliyor.
Evet, şehir ağzına kadar doluyor ve bu kalabalığın ortasında korkunç bir salgın patlak veriyor.
Thukydides'in tasvirleri o kadar canlı ki.
Ve boğazda iltihaplanma, durmak bilmeyen öksürük, iç organlardaki yaralar hepsini tek tek anlatıyor. Ama onun asıl odaklandığı şey salgının yarattığı ahlaki çöküş.
Hı hı.
Ölümün bu kadar ani ve kaçınılmaz hale gelmesi insanları bütün kurallardan, bütün inançlardan vazgeçiriyor.
Ne gibi bir çöküş bu? Yani somut olarak ne oluyor?
En temel gelenekler bile yok oluyor. Mesela cenaze törenleri. İnsanlar ölülerini gömmekle uğraşmıyor, buldukları ilk cenaze ateşine atıveriyorlar. Thucydides şöyle diyor, başlarına ne geleceğini bilmeyen insanlar kutsal ya da dünyevi hiçbir şeye aldırış etmez hale geldiler.
Korkunç bir umutsuzluk.
Tam bir umutsuzluk. Zevk ve anlık hazlar onur ve ahlakın önüne geçiyor. Herkes bugün varız, yarın yokuz mantığıyla yaşamaya başlıyor. Bu bir toplumun sosyal bağlarının nasıl eridiğini gösteren korkunç bir tablo.
Ama kaynaklara göre vebadan bile daha kötü bir şey var. Thukydides'in stasis dediği iç savaş. Ve bunun en vahşi örneği ne kadar ironik ki savaşın başlamasına neden olan Korkyra'da yaşanıyor.
Evet, Korkyra'da Atina'yı destekleyen demokrasi yanlılarıyla Korint ve Sparta'yı destekleyen oligarşi yanlıları arasında kanlı bir iç savaş patlıyor. Thucydides burada analizinin zirvesine ulaşıyor.
Nasıl?
Bu vahşetin temel nedeninin açgözlülük ve hırstan kaynaklanan güç tutkusu olduğunu söylüyor. Ama en çarpıcı tespiti iç savaşın dili ve kelimelerin anlamını nasıl yok ettiği üzerine.
Kelimelerin anlamını yok etmesi derken ne demek istiyor tam olarak?
Şunu anlatıyor. Savaş sırasında kelimeler alışıldık anlamlarını yitirip tam tersiyle anılmaya başlandı. Örneğin gözü kara bir cüretlilik, evet, artık partisine sadık bir cesaret olarak görülmeye başlandı. İhtiyatlı bir tereddüt ise kılıfına uydurulmuş bir korkaklık olarak damgalandı. Aklı başında davrananlara pısırık dendi.
Yani kavramların içi boşaltılıyor.
Tamamen. Aile bağları siyasi fanatizmin gerisinde kalıyor. Güven yok oluyor, intikam her şeyin önüne geçiyor. Savaş sadece insanları değil, insanların iletişim kurduğu, anlaştığı, bir toplum oluşturduğu en temel aracı yani dili de öldürmüştü.
Bu inanılmaz derecede modern bir analiz. Sanki günümüzdeki siyasi kutuplaşmayı tarif ediyor. Yıllar süren bu yıpratıcı savaş ve ahlaki çöküşün ardından Atina'nın hala ayakta kalması bile bir mucize gibi.
Ama sonra
Sonra en büyük hatayı yapıyorlar.
belki de tarihinin en büyük hatasını yapıyorlar. Sicilya Seferi. Bu tam bir kibir ve hırs hikayesi.
Kesinlikle. Savaşta bir tür denge durumu oluşmuşken Atina'daki savaş şahinleri gözlerini zengin ve stratejik Sicilya adasına dikiyor. Mecliste bu devasa sefer tartışılırken iki figür öne çıkıyor.
Kimler onlar?
Bir yanda sefere şiddetle karşı çıkan, yaşlı, tecrübeli ve temkinli General Nikias. Diğer yandaysa seferin en ateşli savunucusu olan genç, karizmatik, hırslı ama bir o kadar da pervasız Alkibiades.
Alkibiades'in argümanı neydi? Neden bu kadar riskli bir maceraya atılmak istiyordu?
Alkibiades'in meclisteki konuşması bir imparatorluğun doğasını özetler nitelikte. Özetle diyor ki, bir imparatorluk yerinde duramaz. Ya sürekli genişler ve yeni yerler fethedersiniz ya da başkalarının sizi fethetmesini beklersiniz. Durmak, gerilemeye başlamaktır.
Bu mantık o günden bugüne pek çok imparatorluk için geçerli olmuştur sanırım.
Kesinlikle. Savaşarak kazandığımız bu imparatorluğu ancak daha fazla savaşarak koruyabiliriz diyor.
Nikias ise tam tersini söylüyor. Evdeki düşmanlarımızı bırakıp binlerce kilometre ötedeki bir maceraya atılamayız. Bu çok maliyetli, çok riskli diye uyarıyor ama dinletemediyor, değil mi?
Dinletemiyor, hatta tam tersi bir etki yaratıyor. Nikias, halkı caydırmak için seferin ne kadar büyük bir donanma ve ordu gerektireceğini, ne kadar masraflı olacağını abartarak anlatıyor. Ama Atinalılar bu devasa güç gösterisi fikrinden o kadar etkileniyorlar ki,
Daha çok gaza geliyorlar.
aynen, daha da büyük bir hevesle seferi onaylıyorlar. Alkibiades'in zafer ve zenginlik vaatleri Nikias'ın akılcı uyarılarına galip geliyor. Ve Atina, tarihin gördüğü en görkemli donanmalardan birini hazırlayarak Sicilya'ya doğru yola çıkıyor.
Ama işler hiç de planlandığı gibi gitmiyor. Sirakuza kuşatması bir türlü sonuç vermiyor. Daha da kötüsü Alkibiades hakkındaki bazı dini suçlamalar yüzünden geri çağrılıyor. Ama o Atina'ya dönmek yerine nereye kaçıyor? Düşmanın yanına, Sparta'ya.
İnanılmaz bir ihanet.
Ve Atina'nın bütün savaş planlarını onlara anlatıyor. Bu resmen felaket.
Tam bir felaket. Sparta bu bilgileri kullanarak Siraküza'ya yardım için en iyi komutanlarından Jilippus'u gönderiyor. Jilippus'un gelişiyle savaşın seyri tamamen değişiyor. Atinalılar savunmaya geçmek zorunda kalıyor.
Takviye gönderiyorlar ama o da işe yaramıyor.
Yaramıyor, hatta işleri daha da kötüleştiriyor. Özellikle bir gece baskını girişimi tam bir bozgunla sonuçlanıyor ve Atina ordusunda büyük bir panik başlıyor. Artık tek bir seçenek kalıyor, geri çekilmek.
Ama geri çekilmeyi bile başaramıyorlar, değil mi? O son sahneler Tam bir trajedi.
Tam bir trajedi. Tam geri çekilme emri verilmişken bir ay tutulması yaşanıyor. Ordunun kahinleri bunun kötü bir alamet olduğunu söylüyor ve batıl inançlı General Nikias çekilmeyi 27 gün erteletiyor.
27 gün.
Bu erteleme ordunun sonunu hazırlıyor. Sirakuzalılar bu fırsatı değerlendirip Atina donanmasını limana hapsediyor ve yapılan son büyük deniz savaşında tamamen yok ediyorlar.
Donanma yok olduktan sonra on binlerce asker karada mahsur kalıyor.
Evet, on binlerce asker yorgun, aç, susuz ve moralsiz bir halde karadan kaçmaya çalışıyor. Ama sürekli takip ediliyorlar, saldırıya uğruyorlar. Sonunda Asinarus nehrine ulaşıyorlar. Askerler o kadar susamış ki safları bozup hepsi birden nehre koşuyor.
Ah!
O anda düşmanları tepelerine biniyor. Nehirde çaresizce su içmeye çalışan, birbirine ezen savunmasız askerlerin üzerine ok ve mızrak yağdırıyorlar. Thucydides'in anlatımına göre nehir kana bulanıyor ve on binlerce asker ya orada katlediliyor ya da esir alınıp Sicilya'daki taş ocaklarında köle olarak ölüme terk ediliyor.
Yani 40 bin kişilik ordudan neredeyse kimse geri dönemiyor.
Neredeyse kimse. Bu, emperyal kibrin ve aşırı hırsın nasıl bir felaketle sonuçlanabileceğinin tarihteki en acı örneklerinden biri.
İnanılır gibi değil. Peki tüm bunların anlamı ne? Bu kaynakları inceledikten sonra elimizde ne kalıyor?
Thucydides bize küçücük bir kıvılcımın devasa bir savaşı nasıl başlattığını, bir devletin kendine anlattığı parlak hikayeyle acımasız eylemleri arasındaki o korkunç uçurumu ve savaşın bir toplumu ve insan ruhunu nasıl çürüttüğünü gösterdi.
Evet.
Atina'nın yükselişi ve Sicilya'daki trajik çöküşü, güç, hırs ve kader üzerine zamansız bir ders gibi duruyor.
Kesinlikle. En başta söylediğimiz söze geri dönelim. Thucydides bunu o anın alkışı için değil, tüm zamanlar için bir kazanım olarak yazdığını söylemişti. Amacı tam da buydu. Çünkü ona göre insan doğası değişmedikçe, korku, onur ve çıkar gibi temel güdüler var oldukça tarih farklı sahnelerde ama benzer senaryolarla tekerrür etmeye devam edecekti. Thucydides bize adaletin güce boyun eğdiği, korku ve çıkarın ulusları yönettiği bir dünya tablosu çiziyor ve en önemlisi kolay cevaplar ya da ahlaki dersler vermiyor. Sadece olayları, insanların motivasyonlarını, o anki psikolojilerini anlamamızı sağlıyor. Belki de 2400 yıl sonra onun bize bıraktığı asıl soru şu. Onun zamanından bu yana insan doğasında ve devletlerin davranışlarında gerçekten değişen bir şey var mı?